Selam dostlar, Fallout 4'ün 59. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde bildiğiniz gibi en son yerleşim yerlerimizi savunmuştuk. Bir de Boston Havalimanı'na gidip bir bakmıştık, kontrol etmiştik ne var ne yok diye. Ama Brotherhood of Steel gelmediği sürece bir şey yokmuş. Bu bölüm arkadaşlar amacım destek ateşiydi. Buradan çekiyor olması lazım. Aynen öyle. Hemen bir dinleyelim.
Automated message repeating.
Kendini tekrar edecek otomatik mesaj.
This is Scribe Haylen of Reconnaissance Squad Gladius to any unit in transmission range.
Bu işte Scribe Haylen'dan herkese bir mesajdır diyor.
Farah. Our unit has sustained casualties, and we're running low on supplies.
Kayıplarımız var ve erzağımız azalıyor.
Back from our position at Cambridge Police Station.
Cambridge Polis İstasyonu takviye bekliyoruz dedi.
Automated message repeating.
Evet, kendini tekrar diyor mesaj. Kapatabiliriz. Cambridge Polis İstasyonu'na gidelim bakalım bunları kurtarmaya. Keşif eri Haylen'ın mesajıymış arkadaşlar bu. Çıkar mı be? Bir kere çıksa zaten şunlardan. Aslında biliyor musunuz, bir kere çıktı arkadaşlar. Ama o bölümü çekerken oyun çökmüştü. Daha sonra tekrar çekerken bir daha çıkmamıştı. Bir kere oyun çökmesi yaşadım bu arada. Ya bu bölüm için değil de daha önceki bir bölüm için yaşamıştım. Bu hatırlayacak olsanız bir bölümde şeyden başlamıştık. Sanctuary'den başlamıştık. Sanctuary'sin içindeyken birkaç kere oyun çöktü abi. Yani silah sesleri gelmeye başladı. Normalde burası kolay bir yerdir. Hani zaten Paladin Danse falan da var yanımızda. Raider, Sadist, Feral Ghoul'larla savaşıyor orada da. Ananın! Bu ne kardeş? Senin yapacağın işi... Ananın! Herif beni gökyüzüne fırlattı anasını satayım. Böyle bir şey olabilir mi? Yediler onu abi. Ne yapacağız şimdi usta?
Çekil oradan. Ananın! Patlıyormuş. Stimpack bas. 2 tane bas. 2 tane. Boş ver susuzluğu falan şimdi. Güçlü bir kalk ayağı aslanım. Bunlar ne abi? Kangrenli vahşi hortlak. Zaten patladı. Allahu Ekber deyip patladı vallahi yani. Bu ne abi? Feral Ghoul, mutant, süper mutantın Feral Ghoul'u mu olur ya? Ya bir sen eksiktin it. Köpek. Yarı delirmiş. Sağlam piyade zırhları var bir de üstünde. Gerçi bize sağlamlar full set vardı zaten arkadaşlar. Ağırı almak lazım. Dogmis sen iyi yaşıyorsun he. Hala helal olsun. Yukarıda sadistin vallahi içinden geçtiler. Bu kim abi? Shadow Stalker neymiş? Ananın! Ay! Bas ustam bas. Şövalye Katip Halen. Aha mesajı atan abi. Lan yarı deli. Ay yemin ediyorum lastiği bile yaratık sandım ya. Rahat bırakın oğlum adamlarımı. Ay araba patlayacak arkamdaki. Paladin Danse. Dur. Aslan Parçası seninle konuşacağız. Vallahi bitti ama ben de bittim yani gerçekten.
Paladin Danse'le konuşacağız abi, konuşacağız. Beklesin 2 saniye. Buraları bir lootlayalım arkadaşlar. Burada Şövalye Kiana ölmüş. Kiana Reeves abi ölmüş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Al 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 al. Dogmeat değil de güçlü, gel bakayım güçlü.
Over here.
Gel. Benden bir şeyler almanı istiyorum. Şu ağırı al abi. Kardeşlik kıyafetini al. Şu hurdaları bir al. Eyvallah. Güzel boşalttım üstümü. Tornavida. Ya bu yarı delirmişler var. Diğerleri yeterli gelmiyor gibi. Neyse, pompalı iyi iş yaptı. Oy. Zordu, sıkıntılıydı ama halletmeyi başardık arkadaşlar.
We appreciate the but what
Yardım etmeni takdir ediyoruz sivil. Ama söyler misin burada ne işin vardı? Sen kimsin abi önce? Cevaplamadan önce bana kim olduğunu söyleyecek misin?
time?
Zamanı gelince eğer burada kalmak istiyorsan önce sorumu cevaplamanı öneririm.
For my question first.
Hayatta kalmaya çalışıyorum. Sadece hayatta kalmaya çalışıyorum. Tıpkı diğer herkes gibi.
Like everyone.
Charged in any
Hortlaklarla başa çıkma şeklinden söylediklerine pek inanasım gelmiyor.
believe.
Gelmedi.
Are you from a local settlement?
Diğer yerleşkelerin birinden misin? Neden soruyorsun aslan parçası? Bu soruların bir anlamı var mı? Yani sonuçta şu hortlaklara karşı size yardım ettim.
Ferals.
You make a fair point.
Doğru noktaya parmak bastın.
Suspicious.
Şüpheli görünüyorsan buradaki görevimiz çok zor olduğu içindir.
Since the moment
Commonwealth'e geldiğimiz andan beri hep ateş altındayız.
fire. If you want to continue,
Uğraşmaya devam etmek istersen tarafımızda fazladan bir silah olsa güzel olur. Tam olarak kimsiniz abi?
Help, but
Yardım etmek istesem de bu gizlilik pek hoşuma gitmedi. Tam olarak kimsiniz siz?
very well.
Çok güzel.
Paladin,
Ben Çelik kardeşinden Paladin Danse.
we're there.
Şuradakiler Katip Helen ve Şövalye Reyes.
We're on recon duty.
Bir keşif görevindeyiz ama bir adam kaybettik ve kaynaklarımız tükenmek üzere. Üstlerime bir yardım çağrısı yollamaya çalışıyordum ama sinyal onlara ulaşamayacak kadar zayıf.
Sir,
Efendim izninizle.
Proceed, Haylen.
Devam et Helen.
modified the radio.
Polis karakolunun üstündeki radyo kulesini modifiye ettim ama yeterli olacağını düşünmüyorum.
Just isn't enough. What we need is.
Sinyali güçlendirmek için buna ihtiyacımız var.
Our target is
ArcGIS sistemlerine gidiyoruz. Aradığımız teknoloji orada. Derin alan vericisi.
range transmitter. We infiltrate the.
Tesise sızıyoruz. Vericiyi güven alıp buraya getiriyoruz.
So what do you say?
Peki ne diyorsun? Çelik kardeşine bile el uzatacak mısın?
Who are the brothers?
Çelik kardeşi nedir tam olarak?
Order seeks to understand,
Amacımız teknolojinin doğasını anlamaktır. Teknoloji güçtür ve güç biz insanlar için çok önemlidir.
and we fight to secure that.
Ve bu gücü suistimal edecek olanlardan korumak için şey yapıyoruz.
How did man...
İnsanlık teknoloji nasıl böyle suistimal etti?
Before the Great War,
Büyük savaştan önce bilim ve teknoloji yarardan çok büyük yük olmaya başlamıştı.
more the atom bomb
Atom bombası, biyomühendislik felaketleri ve FEV teknolojik gelişmelerinin korkunçluğunu en iyi gözler önüne seren örnekler.
advancement had wrought. We're here.
Bunun bir daha yaşanmadığından emin olmak için buradayız.
Again.
Asil bir amaç.
Your cause seems noble.
I'm pleased that you very few
Böyle düşünmene sevindim. Kardeşlik dışarıdan karşılaştığımız zorlukları takdir eden pek az insan var.
situation species. So,
Yani cevabın nedir? Bize yardım edecek misin?
will you help us?
Gel.
Time to waste.
Kaybedecek zaman yok, hadi gidelim.
Moving.
Outstanding.
Olağanüstü.
Haylen, take Reese.
Helen, Ries'i içeri al ve yaralarını sar.
Sir.
Reese.
Evet efendim. Ries, çevrenin güvenli olduğuna emin olmanı istiyorum.
Perimeter is secure. I'm on it.
Hallediyorum. Pekala sivil, değerini kanıtlama zamanı.
Your worth. Head into the police.
Polis karakoluna gidip kendini topla. Hazır olduğunda bana haber verirsin.
You're ready to begin. Let's move out, people.
Hadi hareketlenin millet. Tamam koca oğlan, gidelim.
Yeah, I'm coming.
Evet geliyorum dedi.
Haylen. You
Helen, artık gitsen iyi olur. Paladin Dance'i bekletmek iyi bir fikir değil.
Paladin Danse waiting. Hi.
Why are you standing
Neden yapacak bir şey yokmuş gibi etrafta duruyorsun? Paladin Danse seni bekliyor.
waiting for you?
Canımı sıkma Şövalye Ries. Gelmesen burada o süper mutant reis'in Feral Ghoul hali gelse ağzına tükürürdü. Bu arada çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani çok güzel fikirmiş. Hikayesi anlamda sanırım saçma bir fikir birazcık. Çünkü zaten süper mutantlar şeyden dolayı, hani radyasyondan dolayı, üzerlerinde yapılan birkaç araştırmadan dolayı süper mutant haline gelmişler. Yani hikayesi anlamda pek oturaklı olmasa da şey hoşuma gitti.
I don't know. Your prognosis looks pretty grim. Might be more humane to
Arkanı döndürüp vurmak daha insancıl olabilir. Çok vicdansızsın doktor.
Just quit and get these bandages on.
Kıvranmayı bırak da bandaj sarayım. Katip Hale'ın kişisel kaydını bir okuyalım.
Field Scribe Haylen,
Saha katibi Halen, kişisel girdiler girdi 324A.
starting to wonder.
Çelik kardeşine katılmanın iyi bir fikir olduğunu sorgulamaya başlıyorum.
I originally signed up
Aslında koruma ve arkadaşlık arayışına başvurmuştum ama bu süreçte insanlığımdan kaybettiğimden korkuyorum.
a bit of my humanity in the process. The Brotherhood's
Kardeşin gelecek umudu amacı idealistlik ve asil ama yöntemleri yetersiz.
their methods
Yok, asil de olduğu söylenemez ya, teknolojiyle savaşıyorlar en nihayetinde.
seems guided.
Özellikle liderleri kötü yolda, diplomasi yerine kontrol uygulamak için şiddete başvuruyorlar.
Confrontation to exert control. Despite all that,
Bunlara rağmen saha katibi olma yolunda şiddetten uzak durmayı başardım.
path of a field scribe. I suppose.
Sanırım ahlak yapımı üstüne damlayan kanı görmeye ne kadar dayanabileceğim zamanı gösterecek. Dayanabileceğimi zaman gösterecek.
Evet. Katip Helen sorgulamaya başlamış. Arkadaşlar, Brotherhood of Steel oyundaki en sevmediğim gruplardan birisi benim. Çünkü asıl amaç dedikleri amaç teknolojiyle savaşıyorlar bildiğin. Yani tüm teknolojiye biz sahip olalım. Ve hani dünyanın geri kalanı gelişmesin kafasındalar. Teknolojiyle savaşılmaz. Teknolojiyi iyi yönde kullanmaya bakarsın. Böyle bir aptallık olamaz yani. Ve diktatör tarafından yönetiliyorlar yani. Hakikaten böyle tarikat gibiler. O yüzden mesela şeydeki görünümünü çok sevmiştim ben. Dizideki ve Brotherhood of Steel'i böyle biraz tarikatımsı gerçekten. Hani oradan ziyade daha tarikatımsı göstermeleri benim bir tık hoşuma gitmişti o açıdan. Çünkü hakikaten baktığın zaman biraz tarikatımsılar. Gözlem takımı Gladius emirleri. Gözlem takımı Gladius'un mevcut emri şu şekildedir. Standart bir uzun menzilli gözetleme operasyonu UMGO gerçekleştirmek için Commonwealth olarak belirlenen bölgeye intikal edin. Standart uzun menzilli iletişim cihazı kullanarak alışılmadık faaliyetleri Scubber'da bildirin. Tahliye zamanı belirsiz. Paladin Danse. Paladin Danse personel kaydı. Kayıt 1. Birkaç ay sonra takımın hudutu geçti ve Commonwealth'e giriş yaptı. Kontrol merkezimiz olarak kullanılacak güvenli bir bina bulma niyetiyle Boston bölgesini hemen taramaya başladık. Kısa süre sonra ekibim yağmacılar tarafından pusuya düşürüldü. Night Key'nin güç zırhı yok edildi ve bazı malzemelerimizi kaybettik. Neyse ki saldırıyı püskürttük ve görevimize devam ettik. Kayıt 2. Cambridge'de eski bir polis karakolu gibi görünen güvenli bir bina keşfettik. Binayı temizledik ve içinde savaş öncesi zulalardan çok miktarda malzeme ve mühimmat bulduk. Katip Halen'a göre bu yer yapısal açıdan sağlam ve son derece savunulabilir durumda. Karargahımızı şu an için buraya kurmaya karar verdim. Kayıt 3. Helen Lexington'daki Corvega fabrikasını savaş öncesi teknolojisi içeren olası bir mekan olarak tanımladıktan sonra bir temizle topla çık operasyonu başlattık. Deus bir mekan incelemesi başlattı ve büyük bir yağmacı grubunun fabrikayı ele geçirdiğini rapor etti. Operasyona devam ettik ve bir yarma hareketi denedik. Yaklaştığımızda ekibimizin silahlı saldırıya uğradı. Şövalye Warwick yaralandı ve bu yüzden Cambridge'e geri çekilmeye karar verdi. Geri çekilişimiz sırasında Şövalye Branch bir mayına bastı. Katip Helen onu tedavi etmeye çalıştı ancak Branch yaraları yüzünden hayatta gözlerini yumdu. Helen'ın gayretlerinden ötürü saygıyı hak ediyor. Bunların hepsi not edildi. Kayıt 4. Corvega'daki başarısız operasyonumuzdan bu yana 2 gün geçti ve Şövalye Warwick'in öldüğünü bildirmekten üzüntü duyuyorum. Mermi yaralarından dolayı felç olmuştu ve iç kanaması vardı. Katip Helen bana acı çektiğini ve iyileşme şansının %5'ten az olduğunu bildirmişti. Ona yüksek doz ağrı kesici enjekte etmek ve onu dinlendirmek için izin verdim. Katip Halen'ın Warwick'i canlı tutma çabalarından ve emirlerimi sorgulamadan yaptığından dolayı yeniden takdir ettiğimi belirtmek isterim. Kayıt 5. Yerleşim koordinatı A113'te kayıp vermeye devam ettik. Bu alan Boston Uluslararası Havalimanı ve güçlü hisar kalıntıları içeriyor.
Havalimanı neredeyse tamamen terk edilmişti. Ancak güçlü hisar süper mutantlar tarafından istila edilmişti. Oraya cephanemizi tekrar ikmal etmeyi umuyorduk ama Şövalye Çavuş Deus öldürüldü. Buraya geldiğimizden beridir ikinci geri çekilmemizi yaşadık ve şimdiden ekibimden 3'ü öldü. Gelecekte bu yerin tamamen bombardımanla yok edilmesini öneriyorum. Katip Halen araç gereçlerinden olağan dışı enerji dalgalanmaları fark etti. Bu dalgaların aşırı yüksek band spektrum frekansından olduklarını ifade ediyor. Bu da dalgalanmaların savaş öncesi olma olasılığını son derece düşürdü. Değerler de çok dağınık ancak çok kısa sürelerle çok özel konumlarda görünüyorlar. Bu sinyallerdeki zayıflama çok şiddetliydi ve birkaç saat sonra Helen'ın araçlarına kaybolup gittiler. Bu değerleri izlemek için gerekli olan ekipmana sahip değiliz. Bu yüzden dalga değerlerinin kaynaklarını bulabilmek üçgenleme tekniği kurmaya çalışıyoruz. Kayıt 7. Hayley'nin fark ettiği enerji dalgaları hakkında Scrubber ile iletişime geçmeye çalışıyoruz. Ancak polis istasyonunun yüksek alıcılı anteni süper mutantların roket saldırılarıyla hasar görmüş. Bir iletişime geçemiyoruz. Hayley'nin anteni onarmaya çalışıyor ancak tamir etmek için ihtiyaç duyduğumuz parçalara sahip olduğumuzdan emin değil. Gladius personel durumu. Şövalye Çavuş Deus. Ölü. Ries. Aktif. Gianna. Ölü. Branch. Ölü. Warwick. Ölü. Katip Halen. 3 kişi kalmışlar. Aktif.
Sorry about the other guys.
Ötekiler adına özür dilerim. Neden bu kadar kibarsın?
Why are you cutting me
Neden bana bu kadar gevşek davranıyorsun? Ben kardeşliğe katılalı uzun süre oldu.
Too long ago.
Olmadı. Ben de senin gibiydim. Yalnız başıma dolaşıyordum.
Wandering alone. So I know what it feels like.
Yani karşılaştığın her insanın suratına karşı silah çekmesini nasıl hissettirdiğini bilirim.
Look, it may not
Bak öyle gözükmeyebilir ama Dance iyi bir adam. O sadece bir asker. Protokol onun emeğin, ekmeği ve reçeli.
Protocol is his bread and butter. And Reese?
Bir de Ries var. Onun bir Mr. Gutsy kadar kalın kafalı olduğunu söyleyebilirim.
You know what?
Ama biliyor musun? Onlar hayatıma emanet ederim. Çünkü onlar iyi insanlar ve bugünlerde kolay bulunmuyorlar.
To come by nowadays. Scribe. You better get a move.
Artık gitsen iyi olur.
It's not a
Fazla Dance'i bekletmek iyi fikir değil. Boş süt şişesi. Buranın çatısına çıkacağız arkadaşlar. Bu beklesin bir. Stimpak'leri alırım. Şunu alırım. Füzyon hücrelerini alırım. Elektromanyetik kartuşu alırız. Şuraları bir lootlayalım. Gitmeden evvel.
Got it.
Worst kind of human junk.
Güçlü bunu sevmedi. Yapacak bir şey yok.
Bingo.
Aha. Sırt çantası giyerken artı 5 hasar resistance'ı. Power Armor'la birlikte giyerken artı 20 taşıma kapasitesi.
Hey.
Aslan parçası gel buraya. Sen şu hurdaları benden bir al. Şunu da alalım. Yanlış bilmiyorsam eğer arkadaşlar bu göreve girdiğimiz zaman güçlü yanımızdan ayrılacak.
Stuff everywhere. What humans call mess.
Oh, ilaçlar ilaçlar. Polis istasyonu neymiş böyle ya? Buff out'lar. Kelepçe, jet. Buranın kilidini de açalım. Guard. Quest. Wood. Olabilir mi? Olamaz. Apart olamaz. Kills olabilir mi? Olabilir. Nasıl ya? Olamaz. Super olamaz. Tired olamaz. Honor olabilir. Dare olamaz. Angry olamaz. Agree olabilir. Ya honor ya onur ya da kabullenmek arkadaşlar. Bir şey yok mu? Heh, canları fulledi, güzel.
Sweet.
Agree'miş peki. Dava 96S. Holbrook isyana teşvik kayıtları. Delil kayıt girdisi. Delil. Bay N. Fredericks'in bir adet beyannamesi. Başkan Cambridge Tasarruf ve Kredi Birliği durumu. Evet. Durum federal memur C. Dobson'a gönderildi. Delil kayıt girdisi Arho 1. Bir adet kitapçık iş yerindeki haklarınız şüphelinin masasının altında. Cambridge Tasarruf ve Kredi Birliği. Federal memur Dobson'a gönderilmiş. Bir adet kitapçık bugün sendikaya katılın şüphelinin masasının altında. Evet, gönderilmiş bu da. Adams toplu zehirleme kayıtları. Bir adet takım elbise olay mahallinde bırakılmış. Cambridge polisi kanıt dolabı.
2 adet şişe platin sarhoş meşrubatı çöpe gönderildi. Inventor holotape kayıtları. Ajan Michel'e geri gönderildi. Boston'a gönderilmiş. Çavuş Sazbek'e mail yoluyla yollandı. Malden Karakolu. 2 tane holotape. Winter hakkında. Nelson gereksiz girişim kayıtları. 2 adet makara, 200 metre bakır kablo Cambridge Polis kanıt dolabındaymış. 3 adet füzyon dost ev nükleer reaktörü tehlikeli madde imha bildirimine aktarıldı. TGM ev stereo sistemi içeren bir çanta polis şeyindeymiş, deposundaymış.
Hey.
Bir ticarete girelim. Buna bir ticaret yapalım. Şunları bırakalım üstümüzdeki başımızdaki ağırlığı. Burayı da lootlayalım. Lootla abi. İngiliz anahtarına gerek yok. Benzin de gerek yok. Otoparka inelim. Bunun görevine şimdi girmesem mi diye düşünmüyor değilim bir yandan. Birazdan da girebiliriz yani. Yani bir sonraki bölüme de şey yapabilir, kalabilir. Otoparkta bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Ha, dışarı çıkıyor herhalde direkt. Aynen dışarı çıkıyormuş direkt. Kapak kutusunu alırız. Tamam. Cambridge Polis İstasyonu ilerleyelim. Yani dediğim gibi burada güçlüyü bırakacaktık. Ama bunu da bir süre yapmayınca bu görev buglanıyor muydu? Öyle bir durumu vardı. Yani aslı yapı aradan çıkarsak iyi olur. Burası sorgu odası belli ki. Şu Ries'le de konuşmak istiyordum da. Ries'i göremedim.
You better get on.
Heh, burada.
It's not a good idea.
Think you're some kind of...
Önemli birisi olduğunu mu sanıyorsun? Neden çok sinirlisin birader?
Why are you so...
Bana neden bu kadar çok sinirlisin?
I'm not angry.
Sinirli değilim. Sen de nerede durduğunu bilmeni istiyorum.
And hired help.
Yardım için kiralanın hepsi bu kadar.
Senin düşüncen bu.
That
Eğer öyle düşünüyorsan kesinlikle doğru.
Damn right it is. But you and
Şimdi neden buradan tüp amirine bir şey yapmana ihtiyacı olup olmadığını anlamak için konuşmuyorsun? Ne diyorsun abi? Neyse burada bir saat uyuyalım arkadaşlar. Hay Allah, hasta olduk. Antibiyotiği iç. Daha fazla suya ihtiyacımız varmış. Bir sonraki bölümde bu abinin görevini yaparız. Cambridge Polimer Laboratuvarı'na ilerleyeceğiz galiba. Yüksek ihtimal dediğim gibi güçlü gidecek. Güçlüye hani ben direkt de yollayabilirim.
Why are you standing around here like there's nothing to do?
Bu bölümü buradan noktalayalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.